Canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın şurada biraz bir sıkıntı yaşayan birini görüyorum canlarım. Güzel hafta sonlarınız olsun inşallah. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sıkıntılı hali var. Bakın siz ayaktasınız arkadaşlar. Ortada böyle bir bir şeyler yapıp buna yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir insanı görüyorum ben burada. Arkadaşlar bakın şurada da heli hopunuz var. Bakın bunun içinde iki üç kişi duruyorsunuz. Bakın aşağıda sizi bekleyen biri var. Arkadaşlar yükseleceksiniz. Bakın böyle hafiften sırt, içinizdeki sırtınızdaki taşıdığınız yüklerden kurtulacaksınız arkadaşlar. iki senedir üç senedir ben bunu taşıyorum diyorsanız bakın burada üç gibi de iki gibi de var bakın. Sıkıntılardan kurtuluyorsunuz, ferahlıyorsunuz arkadaşlar bakın. Arkanızda bıraktığınız şeylere artık bakmayacaksınız. Önünüze bak bakacaksınız canlarım. <clears throat> Abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım. Bakalım güzel hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar bakın şuradaki görüyor musunuz? Böyle askıya alındığı şeyler var. Yani bakın adında L harfi varsa, A harfi varsa arkadaşlar. Sizin hayatınıza girecek olan insan da olabilir bu. Bakın burada da iki üç tane A harfi ama yanınızda, ayağınız altınızda arkadaşlar. Ayağınızı kaydıracağım diye insanlar var bakın. Yani her şey ertelenmesinde de bunları kolu var gibi çıkıyor bakın. Saçlarında, omuzlarından, sürekli arkanızdan konuşan ama yüz yüze geliyorsunuz. Bunlar önünden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın ikiz gibi yan yana duran iki insan görüyorum. Bakın önünden de geçiyorsunuz ama konuşamıyorsunuz arkadaşlar. Yani sizi konuşmamanız için bir hiçbir sebep yok aslında. <clears throat> Böyle bir şeyler yapıyor ki arkadaşlar, böyle başınızın üzerinde ağrı oluyorsa üstünüzde işlem vardır. Bol bol böyle dualar okun arkadaşlar. İkinizi bir araya getirmemek için bakın burada bir kadının o şeysi var arkadaşlar bakın. E belki sizin kısmetinizde alıp götürmeye çalışıyor. Çalışmış almış da olabilir ama ki düzgün yolları yok arkadaşlar. Yani gittiğine de pişman olan biri var bakın. Mecbur katlanacağım diye ama katlanamayacağı belli arkadaşlar. Bu yol hayat yolunuz yani. En sonunda yeni birleşme oluyor. Bakın konuşma var, görüşme var. Aynı insandan görüyorum ben burada. İki tane kısmetiniz çıkabilir arkadaşlar. Birinin isminde I harfi var. Bir de A var, S var, M harfler var. Adında, soyadında arkadaşlar. Böyle yakışıklı biri olarak görüyorum ben burada. Bu erkek karşınıza çıkacak olan arkadaşlar.
Bayan da olabilir. Yani uzun boylarda görüyorum. Bakın çok güzel böyle ailesi var arkadaşlar. Yani güzel bir aile yani bakın görüyor musunuz? Belki nasıl söyleyeyim böyle itibarlı ailelerden olabilir arkadaşlar karşınıza çıkacak. İyi ki öbürü olmamış da diyebilirsiniz. İtibar sahibi bir insan bakın bembeyaz duruyor genel. Kenarda da bakın yandaki insanlar da aynı iyi niyetli biri karşınıza çıkacağını görüyorum. Bu kadın olabilir, erkek olabilir. Arkadaşlar şurada oturuyorsunuz bakın yanınızda da birini sırtından tutmuşsunuz. Bakın siz erkekseniz yanınızda kadın bir şeyler anlatıyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyor. Bir zaman sonra bakın boynunu eğiyor. Seni nerede gördüm? Böyle bir artık anlatmaktan yorulduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bakın kavga ediyorsunuz, barışıyorsunuz, anlatıyorsunuz bakın. Anlatmaktan da yoruldum diyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da iki insan dans ediyor. Böyle düğüne, derneğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da bakın görüyor musunuz? Kafaya kaldırmış yılan var arkadaşlar. Yani yılan düşmandır. Uzaklarınızda değil ki altta bakın. Siz de şuralardasınız arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Şurada da uçan kuşlar var. Bakın böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Böyle çatılı köy yerindeki ev gibi bakın. Oraya gidiyorsunuz, herkesi gözü size bakın. İki tane gözü görüyor musunuz? Sürekli size bakıyor. Takiptesiniz. Bakın bu insan yüzünü saklıyor sizden. Bu evin kenarından köşesinden size bakıyor arkadaşlar. A harfi var. Yıldızınız var, parlayacak. Yıldızım düşüktü. Bir sürüdür sıkıntılar yaşadım. Yani içimdeki sıkıntıları atamadım <clears throat> diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani en e, gücüm yetmeyecek diye düşündüğünüz yerde süstüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Süsmüşsünüz yani bu kadar rekabete denk gelemem yani. Bir tane iki tane değil ki arkadaşlar. Bir top bir top olmuş yani iş yeri olabilir. Dört kişi bunlar. Sürekli sizin bakın arkanızdan konuştuğunu. Bu rekabete gelemem ki diyorsunuz arkadaşlar. Çok sakin birisiniz bakın. <clears throat> İşinizden de çok meşgul, işle çok kendinizi meşgul ettiğiniz yani bir şeylere kendinizi adadığınızı görüyorum arkadaşlar. Arslan burcu olabilirsiniz arkadaşlar. Boğa burcu olabilirsiniz. Çok böyle <clears throat> kendinizi yorgun, bitkin hissediyor olabilirsiniz. Yani diyebilirsiniz yani biz arslan olduğumuzu unuttuk. Arkadaşlar çok yakın zamanlarda böyle bir hafiften hafiften bakın sırtınızda yükler kendiliğinden iniyor. Rahatlayacaksınız arkadaşlar. Şurada da iki rakamı var arkadaşlar. iki şurada görüyorum. Bir de dokuz rakamı var. Aynı yirmi dokuzundan sonra böyle hafifleme olabilir arkadaşlar. Ödül gibi bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
İki rakam var. Ödül gibi bir şey. Yani iş yerinizden size tatil gibi. Yani yıllık tatil gibi bir haftalık bir şey olabilir arkadaşlar. Bakın çok mutlu olacaksınız. Bir yola gideceksiniz arkadaşlar. Böyle gittiğiniz yerde de karşınıza siz biri bekleyecek, karşılayacak arkadaşlar. Şurada açılmış şemsiye var arkadaşlar. Güneşten de yağmurdan da kendinizi korumaya çalıştığınız, yani aşktan, kariyerden, işten, herkesten kendinizi korumaya çalıştığınızı görüyorum. Burada adımınızı atıyorsunuz. Adımınız bakın. Adım atmak, iki ayağınız bu böyle yürümek ravişte duruyor. Bu paradır arkadaşlar. Beklendiğinizden üst paralar kazanabilirsiniz. Adınızda A, S, C harfleri varsa. Arkadaşlar bakın siz boynunuz bükük şurada duruyorsunuz. Karşı tarafta aynı bakın. Karşı tarafta nasıl eğilmiş size. Ama sizin aileniz böyle bu, bu hale gelmenize sebep olan şuradaki bir aile görüyorum arkadaşlar. Bu sizin aileniz olabilir. Karşıda erkeğin ailesi olabilir. Yani erkekseniz kadın ailesi olabilir. Bakın burada bir hamile kadını görüyorum. Bakın arkadaşlar. Mecbur böyle annesinin evinde mi oturuyor? Böyle sıkıntılar. Şurada ajdar kafası var arkadaşlar. Kadının önünde ajdar kafası, bir de at var. Görüyor musunuz? Yani size düşmanınız uzakta değil ki, hamile. Yanında da ajdar kafa çıkmış arkadaşlar. Bakın buna zarar vermek için elinden gelen bakın iki üç kişi, üç tane ayağı kadın olabilir, erkek olabilir arkadaşlar bunlar. Bu duruma gelmenize sebep olmuş. Şurada da akunuz var arkadaşlar. <clears throat> Bakın şurada da oturuyorsunuz. Siz bu tarafa doğru, o bir tarafa doğru. Bakın sırt sırta vermişsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani şuradan merdivenden çıkıyorsunuz. Arkanızdan da duruyor. Yani sizin arkanızdan da yukarı çıkacak yer arayanlar var da nereye çıkacak arkadaşlar? Ben onu anlamadım. Çocuksul bir karakterde bir arkadaşınız mı var? Çok kırıyor sizi arkadaşlar. Böyle anlat diyorsunuz. Bir şeyler söylüyorsunuz. Burada da yengeçiniz var arkadaşlar. Kıskaçlarını açmış suya doğru gidiyor. Muradınız oluyor. Birdenbire oturduğunuz yerden kalkıp bir şeyler yapmaya düşünebilirsiniz artık. Kendim için yaşayacağım diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani üzülüp kırılmayın. Tilkiniz var. Bakın tilkinin kuyruğu buraya kadar gelmiş. Tilkinin ağzında da bir şeyler yiyor arkadaşlar. Bakın görüyor musun? Yani <clears throat> size laf yetiştirip sizin arkanızdan bir şeyler konuşan insan artık bakın kendi konuşma haline gelmiş olabilir. Size ne ettiyse ne yaptıysa onu yaşıyor olabilir. İki tane kaplumbağanız var arkadaşlar. Bakın arka arkaya duruyor. Şurada da bakın C harfi var, F harfi.